Geleceğin akıllı telefonları, 2024 yılında teknoloji dünyasında devrim yaratmaya hazırlanıyor. Katlanabilir ekranlar, daha dayanıklı ve esnek hale gelirken, pil ömrü konusunda da önemli gelişmeler bekleniyor. Yapay zeka destekli asistanlar, günlük hayatımızı daha da kolaylaştıracak yeniliklerle karşımıza çıkacak. Ayrıca, 5G teknolojisinin yaygınlaşmasıyla birlikte, internet hızları ve bağlantı kalitesi yeni bir seviyeye taşınacak. Kameralarda ise daha yüksek çözünürlük ve gelişmiş gece modu özellikleri, fotoğraf ve video deneyimimizi bir üst seviyeye çıkaracak. Son olarak, artırılmış gerçeklik uygulamaları, alışverişten eğlenceye kadar birçok alanda günlük yaşantımıza entegre olacak. Bu yenilikler, teknoloji tutkunlarını şimdiden heyecanlandırıyor.
Daha fazlası için sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza hoş geldiniz.